Al kartını. Dur ben geçeyim kartını, dur. Oyna bakalım. Bak starta basacaksın ama bak. Orada bak start yanıyor, ışığı yanıyor bak. Şu ışığa bas Berkaycığım, şu ışığa bas. Şimdi başlıyor. Araba yarışı. Gaz var bak orada, gaz fren var bak, onlara basacaksın. Bir tanesi gaz, bir tanesi fren. Tamam seç diyor sana, arabayı seç diyor. Şuradan bas bir daha, tamam. Bu büyükler için babacığım, zaten senin bunu oynaman biraz zor. Başlıyor. Başlıyor şimdi. 2, 1. Evet başlıyor. Nasıl başlıyor ya? Tamam başladı. Gaz pedalına basıyor. Gaz pedalına basıyor. Ha, sıkı tutun. Sıkı tutun. Arabayı yavaş çevir. Arabayı yavaş çevir.
Baba, nasıl çalışıyor?
Ama zormuş bak, bu büyükler için dedim sana. Sen bunu dinlemedin ki beni. Bu büyükler için oyun. Gaza bas. Gaza bassana şuradan. Gaza bas. Yanlış yöne gidiyorsun diyor. Geri gel şimdi, geri. Ha. Ha yürü yürü. Bak böyle çevir, böyle çevir. Çevir direksiyonu, çevir. Babacım çevir direksiyonu. Çocuklar Berkay full kaza yapıyor. Of of of. Kafanı vurma. Berkay ağzını falan vurma. Dikkat et babacığım. Geri gelmen lazım.
Ama ben
Bu nasıl geri geliyormuş ya? Aa bu turboymuş. Şöyle çevir direksiyonu ha. Şimdi yürü. Hadi şimdi bas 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 gaza. Aha. Yoldaki yayaya çarpacaktım Berkay. Aa çok zor bu ya. Babacım bu çok zor bir oyun. Çok zor. Sen oyna oyna. Sen yola bak ama, yola bak.
ama ben.
Oyun bitti zaten, kaybettin. Game over diyor. Kaybettin oyunu. Bu büyükler için, bir daha buna şey yapma bak. Bu senin neredeyse kafanı çarpacaktı.